Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Yunanistan'ın sınır boyunca yasa dışı göçmenlere insanlık dışı muamelesi sık sık gündeme geliyor. Türkiye'den Avrupa'ya ulaşmak için Ege Denizi'ni kullanan göçmenler, Yunan güçlerince yakalanıp, zaman zaman botları patlatılarak ölüme terk ediliyor. Denizin ortasında ölüme terk edilen kadınlar ve çocuklar, Türk sahil güvenlik ekiplerince kurtarılıyor. Karada yakaladıkları göçmenleri botlara bindirip geri ittiler. Bu kapsamda Yunan güçlerinin, karada yakaladığı göçmenleri de botlara bindirerek Türk tarafına ittiği ortaya çıktı. Yunan askerlerinin göçmenleri botlara bindirerek Türk tarafına ittiği anlar, deniz kuvvetlerine ait İHA'lar tarafından tespit edildi. Milli Savunma Bakanlığı, o anlara ilişkin görüntüleri, Ege Denizi'nin Çeşme batısında, 2 Ağustos 2022 tarihinde Yunanistan'a ait sahil güvenlik botları tarafından, düzensiz göçmenlerin lastik bota transfer edilerek Türk karasularına itildiği deniz kuvvetlerimize ait İHA ile tespit edildi. Durum ivedilikle Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bildirilerek düzensiz göçmenlerin sahil güvenlik unsurları tarafından kurtarılması sağlandı, notuyla paylaştı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.